Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve kiremit rengi kullanacağım. Sarı 650, altın başak, kiremitle Lavin marka 546 numara iplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir defa minimun ucuna ipimi doladım. 2 tığ battı atlıyorum. 3. tığ battı yuvasına. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. İkinci trabzan, üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. 4 ile 5'i de yanındaki yuvaya. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve buradaki trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 5 zincir ve birleştirdim. 2 defa doladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Ve burada hemen küçük bir tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doladım ve tekrar trabzan oluşturdum. Tekrar örümcek oluşturuyorum. İki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum.
İki defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane. Ve hemen bir tane daha arkadaşlar 5 tane oluşturacağız yaprak. 2 defa doluyorum. Yine trabzan oluşturdum. Ve burada bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. 1, 2, 3 zincir hemen yanına. Bu şekilde iki çiçek arası çimenimizi oluşturuyoruz. 1, 2, 3. Sizler istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben model gösteriyorum diye öylesine aralık bırakıyorum. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki örümcek oluşturmuştuk. Örümceğin iki kanadını bir alıyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim yakından. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya trabzan oluşturuyorum. Ve 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim ve diğer örümceğin iki kanadını bir alarak geçiyorum. 4 zincir ve trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Diğer örümceğin iki kanadını bir alıyorum. 1, 2, 3.
Diğer örümceğin iki kanadını bir alıyorum. Ve 1, 2, 3, 4. 2 defa doladım. Ve 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Ve diğer örümceğin iki kanadını bir alarak geçiyorum bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4. 2 defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk bu şekilde. Hemen iplerimi de temizlemek istiyorum. Gerçekten güzel bir model oldu. Şöyle dip kısmından tekrar kesiyorum. Çakmağımla da yakarak, rüzgar esiyor arkadaşlar. Çakmağımı söndürüyor. Elimle de düzüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum size yapar yapmaz. Modelim tabii ki ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Ve asla da bozulma olmayacaktır. Hemen şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir model oldu. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle yazma kenarda nasıl duruyor diye de göstereyim sizlere. Ütü istiyor arkadaşlar. Ütülendiğinde kalıp gibi duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır. Hemen yapar yapmaz sizlere gösteriyorum. İki çiçek arası bence fazla oldu. Eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Abone değilseniz videomun abone olursanız sevinirim arkadaşlar, <laughs> söyleyemedim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle hemen yakından da göstereyim.
Herkese iyi günler diliyorum.